Tevbe ya Rabbi estağfirullah. Tevbe ya Rabbi estağfirullah. Estağfirullahel azim. Ya Rabbi, buluğa erdiğimiz andan itibaren elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, bütün azay cevarıhlarımdan, şu bedenimle, kalbimle, dilimle, bütün vücudumuzla işlediğimiz hatalarımıza, günahlarımıza, ibadet borçlarımıza pişmanız ya Rabbi. Keşke yapmasaydık. Hata ettik, ayıp ettik, yanlış yaptık. Pişmanız ya Rabbi. Kapına geldik ya Rabbi. Sen Gafurur Rahim'sin. Başka bizi affedecek kim var ki ya Rabbi? Sen Allah'sın, Rahmansın, Settarsın, Gaffarsın. Başka kim bağışlar ya Rabbi? Affet bizleri ya Rabbi. Pişmanız. Keşke yapmasaydık. Büyük küçük bütün hata ve günahlarımızı sen bağışla ya Rabbi. Tevbe ya Rabbi estağfirullah. Tevbe ya Rabbi estağfirullah. Tevbe ya Rabbi estağfirullah. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Hep beraber gelin bir amentüyle imanlarımızı da tazeleyelim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Haydi aşkla bir daha. Her neredeyseniz, arabanızda, dükkanınızda, nöbetinizde, evinizde, sofranızda, her neredeyseniz, hadi buyurun. Koğuşlarınızda, hastane odalarında, hadi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Aşk ile bir daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh.
Can kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam böyle mübarek bir Kadir gecesinde sessizce girdi Hiranur Dağı'na. Yalnızdı. Hanımı Hatice annemiz evinde bazen 3 gün kalırdı Hira Dağı'nda. Bazen bir hafta kaldığı olurdu. Yemek getirirdi annemiz. Çamaşır getirirdi Resulullah'a. O dağın ucuna tırmanırdı Hiranur Dağı'na. Allah Resulüne böyle bir Kadir gecesinde İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem buyurarak Rabbimiz vahiy gönderiyor ve Resulullah artık güçlüydü. Yüreğine Kur'an giren, kalbine Kur'an giren, aklına Kur'an dolan bir kul dünyanın önünde kimden korkar ki? Artık Resulullah Abdullah'ın oğlu Muhammed olarak girdiği o mağaradan Muhammedur Resulullah olarak çıkıyordu. Hatimler göndermişsiniz, sağ olun. Gerek benim sosyal medya hesaplarında, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, gerek Kanal 7'nin telefonlarına, Yasinler, Kelime-i Tevhidler, Hatmi Şerifler yüzlerce. Gelin bir amin diyelim kısaca. O kardeşlerimiz ne niyetle dua ettiyse, kime bağışladıysa, arzusu neyse ve şu anda amin diyenler dünyanın dört bir yanında bir dua sofrasında, bir sahur sofrasında amin, amin, amin. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Kim ne için okuduysa, kim neyi istiyorsa, isteyene istediğini ver ya Rabbi. Allah'ım şu gece vakti uyku bizden uzaklaştı, şeytan bizden uzaklaştı. Senin kulların sana açtı ellerini, sana yalvarıyorlar gecenin şu saatinde, sahur vaktinde, Ramazan gecesinde, Kadir gecesinde.
Allah'ım bu gece sen verirsin ya Rabbi. İsa peygamberimizin ölüleri dirilten nefesine sığındık. Hazreti İsa buyuruyordu ki Allah'ım eğer senin rahmetin sadece iyilere, sadece evliyalara, sadece peygamberlere, sadece şehitlere, sadece salih kullara, Ya Rabbi iyi insanlara ise kötüler nereye gitsin? Günahkarlar nereye gitsin? Yüzü karalar nereye gitsin Ya Rabbi? İsa Aleyhisselam bizim için yalvarmıştı. Biz de yalvarıyoruz. Allah'ım bizi bu gece kapından boş döndürme Ya Rab. Hatmi şerifleri, kelime-i tevhidleri, Yasinleri, Fatihaları, şurada okunanları, yüreğimize dokunanları, Hiranur Dağı'na inenleri bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Kim ne için okuduysa, kim neyi istiyorsa sen Gafurur Rahim'sin. Lütfeyle ya Rabbi. Hastalarımız var. Sen hastalarımıza şifa ver ya Rab. Ölmüşlerimiz var. Analarımız, babalarımız, dedelerimiz, şehitlerimiz, atalarımız, ecdadımız. Şurada dizinin dibine toplandığımız Eyüp Sultanımız, Fatih Sultanımız var ya Rabbi. Allah'ım cümlesinin ruhlarına ikram eyle. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hususen hediye ediyoruz. En başta arz ediyoruz. Ruhuna ikram eyle ya Rab. Efendimizin şefaatini, sünnetini ölümüze dirimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, çoluğumuza çocuğumuza imtihanlara girecekler. Memurluk, işçilik sınavlarına, üniversite sınavlarına, liselere giriş sınavlarına, hafızlık sınavlarına, dünyevi ve uhrevi imtihanlara girecekler. Başarılar ver ya Rab. Çocuklarımızı muvaffak eyle ya Rab. Evlilik hazırlığı çeken ve hazırlık yapan bekar ya da dul kadınımıza, erkeğimize, oğlumuza, kızımıza hayırlı nasipler çıkar ya Rabbi. İyileri çıkar karşılarına ya Rabbi. Huzurlu, bereketli, imanlı, İslamlı, ahlaklı yuvalar kurmayı çocuklarımıza nasip eyle ya Rab.
Mahkumlara, hapishanelerde şu anda dualarımıza el açan ya da onların akrabaları, komşuları, Allah'ım seveni sevdiğine kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbi onları da tevbe ederek, suçlu olanları ıslah olarak, suçsuz ve masum hapis yatanları suçsuzluğunu ortaya çıkararak sevdiklerine kavuştur ya Rabbi. Ya Rab, ne olur Allah'ım şu güzel Kadir gecesinde bir daha görür müyüz, göremez miyiz? Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Hatimlerimizi, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rab. Dert verip derman aratma. Soyumuzdan kıyamete kadar kafir çıkarma. Ya Rabbi, çoluğumuzu çocuğumuzu iyilerden eyle ya Rabbi. Dünya ahiret işlerimizi rast getir ya Rabbi. Ticaretle, esnaflıkla, köylülükle, çiftçilikle, hayvancılıkla, işçi olarak, memur olarak rızkının peşinde koşanlara bereketli helal kapılar aç ya Rabbi. İşi olmayanlara, gücü olmayanlara, ekmek arayanlara, iş kapısı arayanlara helalinden kapılar aç ya Rabbi. Amin. Birahmetike ya Erhamer Rahimin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.